Bir süredir yapımcı Andre Lambers ile aşk yaşayan eski model ve oyuncu Adriana Lima 3. kez anne oldu. Sosyal medya hesabından bebeğini paylaşan Adriana Lima, oğluna verdiği ismi ilk kez açıkladı. Ünlü modelin hayranları yorum yağmuruna tuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz Şubat ayında bebek müjdesini veren Victoria's Secret'tan ayrılan ve oyunculuk yapmaya devam eden Lima 3. kez anne oldu. Instagram'dan bebeğinin tek gözünün göründüğü kareyi takipçileriyle paylaşan Lima, oğlunun 29 Ağustos'ta dünyaya geldiğini belirtti. Bebeğine Gian Lima Lambers adını verdiğini açıklayan Adriana Lima, gönderisinde dünyamıza hoş geldin ifadelerine yer verdi. People dergisine yer alan habere göre Adriana Lima ve bebeğinin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.